Evet, A C ve B D noktaları arasındaki etkin gerilimleri bulmamızı istiyor. A C arasını kontrol ettiğimizde A C arasında bir bobin ve de bir direncin seri olarak bağlandığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. O zaman <clears throat> direnci yatayda R eşittir seksen, bobini de düşeyde X L eşittir altmış diye yazarsam bu durumda Z A C'yi yüz ohm olarak ne yaparım? Bulurum. O zaman V A C dediğim şey I etkin çarpı Z A C olacaktır. I etkin iki, Z A C yüz ise o zaman V A C'yi iki yüz volt olarak ne yaparım? Bulurum. Peki B D arasına bakalım. B D arasında ise bir direnç ve ona seri olarak bağlanmış bir kondansatör var. Benzer şekilde işlemleri yazarsam R eşittir seksen, X C eşittir yüz yirmi olduğunu görürüm. O zaman Z B D'yi bulalım. Dikkat edecek olursak seksen kırkın iki katı, yüz yirmi de kırkın üç katıdır. O zaman kırk parantezine aldığımızı dikkate alırsak o zaman ikinin karesi artı üçün karesi yani kök on üç yapar. Yani Z B D kırk kök on üç yapacaktır. O zaman V B D'yi devam ediyorum. I etkin çarpı Z B D olacaktır. Yazacak olursam iki çarpı kırk kök on üç eşittir seksen kök on üç volt bulunur. Evet, şimdi E seçeneğinde faz açısını ve güç çarpanını bularak birim zamanda açığa çıkan enerjiyi bulmamızı istiyor. Hatırlayalım. Güç çarpanı dediğimiz şey kosinüs fi idi. O da R bölü neydi? Z idi. R'nin seksen, empedansın yüz olduğunu biliyorsam güç çarpanının sıfır virgül sekiz olduğunu rahatlıkla ne yapabilirim? Görebilirim. Peki kendime soruyorum. Hangi açının kosinüs değeri sıfır virgül sekizdir diye sorduğumda elli üç derece olduğunu görebiliyorum. Bizden bir diğer istediği birim zamanda devrede açığa çıkan enerjiyi soruyor. Yani gücü soruyor. Peki güç neydi? Onu yazalım. W ısı eşittir I etkinin karesi çarpı neydi? R idi. I etkin iki idi. R seksendi. O zaman bunun üç yüz yirmi ne olduğunu söyleyebilirim? Watt olduğunu söyleyebilirim. Peki Aynı işlemi bir de şuradan yapmayı deneyelim. W ısı aynı zamanda neydi? I etkin, V etkin, kosinüs neydi? Phi idi. Bunları yerine koyarsak I etkinin, özür diliyorum. I etkinin I etkinin <clears throat> iki amper, V etkinin iki yüz, kosinüs phi'nin de sekiz olduğunu hatırlayacak olursam yine kaç bulurum? üç yüz yirmi watt bulurum. Evet, son sorumuza geç, pardon bir sorumuz daha varmış. Bize ne soruyor? Devredeki akım ve gerilim arasındaki ilişkiyi dikkate alarak akım denklemini yazmamızı istiyor. Öncelikle hatırlayalım. Biz akımı daima yatayda gösteriyorduk. I etkin yatayda I E. Devreye kondansatör hakim olduğuna göre devrenin V etkine kondansatör yönünde yöneldiğini söyleyeceğiz. Hatırlayalım. Faz açımız kaç derece bulmuştuk? elli üç derece bulmuştuk. Akımla gerilim arasındaki vektör ilişkisini incelediğimde akımın gerilimden önde olduğunu ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Genel gerilim denklemimizi yazalım. V eşittir neydi? V max çarpı sinüs omega t idi. Bunu da bize şöyle vermişti. iki yüz kök iki çarpı sinüs yüz pi t olarak vermişti. Gerilim geride ise akım neydi? Öndeydi. O zaman akım denklemimizi yazalım. I eşittir. I max'ı da iki kök iki bulmuştuk daha öncesinde. Sinüs çarpı yüz pi t, ama unutmayalım ki akım öndeydi. Artı ne kadardı? Faz açısı, açımız kadar. Yani elli üç derece kadar öndeydi. O zaman benim akım denklemim bu olacaktır.
Senin bu anlatımlarını çevre kolejine de söyleyeceğim.
Tamam.
Oradan dinlesinler.
Tamam olur.
<laughs> Reklam yapıyor.
İyi hadi bakalım. Devrenin rezonans haline gelebilmesi için işte frekans, sığ ve öz indüksiyon katsayısı ile üzerinde ne gibi değişiklikler yapılabilir demiş. Rezonans haline gelmek demek X L'nin X C'ye eşit olmasıdır. İse devre rezonans durumundadır. Peki bizim devremiz ne durumdaydı onu konuşalım. Bizim devremizde X C büyüktür X L idi. Peki biz o zaman devrenin rezonansa gelmesini istiyorsak ya X C'yi küçülteceğiz ya da X L'yi ne yapacağız? Arttıracağız. Peki o zaman X C'yi hatırlayalım. X C neydi? bir bölü omega C idi. Peki X L neydi? X L de omega L idi.
Sorgulayalım. Ben X C'nin küçülmesini istiyorum. X C'yi küçültmek için C'yi büyütmem gerekir ya da omega'yı, yani açısal frekansı büyütmem gerekir. Benzer bir durumda X L'yi büyütmek istiyorsam omega'yı büyütmem, L'yi ne yapmam lazım? Yine büyütmem gerekir. Peki rezonans ne demek? Rezonans bir şeyi en iyi şekilde iletmek demek. Kelime manasıyla şöyle örnekleyelim. Örneğin bir sallanan kişiyi sallıyorsunuz ve genliğini, yani daha fazla açılmasını arttırmak istiyorsunuz. Bu durumda siz sallayan kişiyseniz nasıl sallamayı tercih edersiniz? Salladığınız kişi maksimum noktaya geldiği anda ona ne yapmak istersiniz? Kuvvet uygulamak istersiniz. İşte bu rezonans durumudur. Ama siz kişiyi maksimum durumda değil de arada bir yerde itmeye kalkarsanız adamın hızını ne yaparsınız? Artırmak yerine azaltmış olursunuz. Bu da rezonans durumunu ne yapmış oluyor? Rezonans durumunda olmadığımızı ne yapıyor? Gösteriyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar gençler. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle hepinize selamlar diyorum. Sınavda da başarılar diliyorum.